Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P E T F haberleri, HashKey, Ripple ile Asya'nın ilk X R P fonunu başlattı. HashKey Capital, Ripple destekli Asya'nın ilk X R P takip fonunu başlattı. Hızlı, düşük maliyetli küresel ödemeler sağlaması nedeniyle HashKey desteği sağlayan X R P, SWIFT gibi geleneksel sistemlere meydan okuyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Ripple ve HashKey daha fazla kripto ürünü ve gerçek dünya varlık tokenizasyonu planlıyor. X R P bu Nisan ayında güçlü bir başlangıç yaptı. İlk olarak, Ripple'ın Amerika Birleşik Devletleri S E C ile uzun süredir devam eden hukuk mücadelesinin yakında sona erebileceğine dair yenilenen bir umut vardı. Ardından Teucrium tarafından iki x kaldıraçlı bir X R P E T F'si piyasaya sürüldü. Ve şimdi, daha da büyük bir haber, Hong Kong merkezli HashKey Capital, Asya'nın ilk X R P Tracker fonunu piyasaya sürdü. Bu durum, X R P'yi profesyonel ve kurumsal yatırımcılar için daha ulaşılabilir hale getirme konusunda artan ilgiyi gösteriyor. Daha iyi haberler mi var? Okumaya devam edin. HashKey Capital, X R P Tracker fonunu başlattı. Hong Kong merkezli büyük bir kripto yatırım şirketi olan HashKey Capital, profesyonel yatırımcıların X R P'ye daha kolay para yatırmasını sağlayacak yeni bir yol tanıttı. X R P Tracker fonu, X R P fiyatını takip eder, böylece yatırımcılar kripto para birimini kendileri satın almak veya saklamak zorunda kalmadan X R P'nin performansından faydalanabilirler. Bazı yatırımcılar için zorluk olabilen kripto para yönetiminin teknik engellerini ortadan kaldırır. X R P, mükemmel seçim mi? HashKey'den Vivian Wong, X R P'nin neden öne çıktığını açıkladı. X R P'nin mevcut en kullanışlı dijital varlıklardan biri olduğunu, çünkü sınırlar arası, hızlı ve düşük maliyetli para transferlerine olanak sağladığını söyledi. Günler sürebilen SWIFT gibi eski sistemlerin aksine, X R P çok daha düşük ücretlerle saniyeler içinde para transferi yapabilir. X R P halihazırda dünya çapında bankalar ve şirketler tarafından kullanılıyor. Bunun da ötesinde, X R P Ledger gerçek dünya varlıklarının tokenleştirilmesini destekliyor. Bu dijital ekonomide büyüyen bir trend. Asya'da bir ilk. HashKey halihazırda Bitcoin ve Ethereum için benzer takip fonları işletiyor, ancak bu Asya'daki ilk X R P odaklı fonları. Fon iyi performans gösterirse ve gerekli düzenleyici onayları alırsa, önümüzdeki bir veya iki yıl içinde tam bir X R P E T F'sine dönüşebilir. Bu, X R P'yi büyük yatırımcılar için daha da erişilebilir hale getirecektir.
Ripple ve HashKey el ele veriyor. Ripple ayrıca gelecekte X R P'yi kullanmanın daha fazla yolunu keşfetmek için HashKey ile işbirliği yapıyor. X R P Ledger'da bir para piyasası fonu başlatmak ve küresel kullanım için yeni finansal ürünler yaratmak gibi fikirleri tartışıyorlar. Bu ortaklık, X R P ekosistemine daha fazla kurumsal para getirilmesi ve dijital varlıkların küresel finans alanındaki rolünün genişletilmesi yönünde önemli bir adım olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.